Hepinize merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf 2. ünite My Town ünitesinden sık kullanılan kelimeleri sizlerle paylaşacağım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İlk önce place yani yerlerle başlayacağız. Bakery, fırın. Bank, banka. Barbers, berber. Bookshop, kitapçı. Boutique, butik. Bus stop, otobüs durağı. Butchers, kasap. Cafe, kafe. Castle, kale. Church, kilise. Cinema, sinema. Circus, sirk. City Hall, belediye binası. Fire station, itfaiye istasyonu. Gas station, gaz istasyonu. Greengrocers, manav. Gym, spor salonu. Hospital, hastane. Library, kütüphane. Mosque, cami. Palace, saray. Patisserie, pastane. Pet shop, evcil hayvan dükkanı. Pharmacy, eczane. Playground, oyun alanı. Police station, polis merkezi. Pool, havuz. Post office, postane. Restaurant, restoran. School, okul. Shoe shop, ayakkabı dükkanı. Shopping mall, alışveriş merkezi. Stationers, kırtasiye. Supermarket, süpermarket. Tower, kule. Toy shop, oyuncakçı. Train station, tren istasyonu. Zoo, hayvanat bahçesi.
Prepositions of place.
Yani yer edatları. In, içinde. On, üstünde. Under, altında. Between, arasında. Near, yanında. Next to, bitişiğinde. Behind, arkasında. Opposite, karşısında. Around, etrafında. In front of, önünde. On the corner of, köşesinde. On the right, sağında. On the left, solunda. Giving directions, yön tarifi verme. Go ahead, doğru git. Go straight ahead, dosdoğru git. Go along the street, cadde boyunca git. Cross the street, caddeden karşıya geç.
Go past the cafe. Kafeyi geçerek git. Turn right. Sağa dön. Turn left. Sola dön. Take the first right. İlk sağa dön. Take the first left. İlk sola dön. Take the second right. İkinci sağa dön. Take the second left. İkinci sola dön. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.